Araba sizindi galiba değil mi? Biz almaya geldik de.
Sizinle konuşmuştuk değil mi?
Evet Bremen, ben satıyorum.
Peki aramızda değişen boya ya da kaporta herhangi oynama var mı?
Hayır beyefendi, boya, onarım, hasar kaydı hiçbir şey yok.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Yok değil, nasıl yok ya? Nasıl yok?
Ya gidi git Allah aşkına ya. Sen kimi kandırıyorsun?
Yani araç hatasız, gerçekten de ne boyası ne hasar kaydı hiçbir şey yok.
Aa, bize yandık.
He, biz de inandık he, biz de inandık. <laughs> İnandık inandık. Senin öğrencin on numara.
Aynen aynen. Senin canın var.
On numara.
Yani inanmak istemiyorsunuz ama isterseniz plakayı sorgulayabilirsiniz.
Hadi bir bakalım.
Bakalım bakalım.
Ana harbiden yokmuş lan.
Nasıl yok ya? İmkansız. Kadın arabasında yok.
Bir de aynen bir de kadın arabası. Yok ya, kesin bir şey vardır ya.
İmkansız.
Bulmamız lazım yani. Olamaz ya. Ama şey olmuş olabilir mi?
Ne?
Kaskoya maskoya işletmemiş olabilir kesin ya. Kesin bir dalavere var bu işte. Bence var. Bir bakalım.
Bence de.
Arabayı inceleyelim. Hadi bakalım.
Beyefendiler, isterseniz ekspertize götürelim. Eğer ki hasar, boyama, değişim herhangi bir şey çıkarsa ben cebimden karşılıyorum, tamam mı?
Bak bak kendine nasıl da emin. <laughs> Araba avcılarıyız.
Ama biz kimiz? Ekspertizden önce ilk biz bakacağız.
Hadi bakalım.
E gelin Bremen, göreceğiniz de var. Hatayı buldunuz mu araba avcıları?
Bulamadık ya.
Bulacağız bulacağız. O iş bende. Muhakkak bir yerde bir şey var. Kesin bulacağız yani. Olması lazım ya.
Var mıdır harbiden ya?
Olması lazım. Bu kadar temiz araba olamaz. Mahvoldum ben. Oo, mahvoldum.
Bakın, işim gücüm var benim. Alacak mısınız yoksa almayacak mısınız?
Yo, biz bu arabayı bu şekilde alamayız.
Alamayız.
Niye?
Biz alışkın değiliz. Bu arabanın bir yerinde hatası, çizi, kaportasında bir yamulması olması lazım. Hasar kaydının olması lazım.
Mutlaka olması lazım.
Ha.
Bayan sonuçta ya.
Biz ne yapalım biliyor musun? Ben bu arabayı götüreyim, bir yerini çizeyim. Kaportacıda parasını ben öderim.
Evet.
Bana bu arabayı sen böyle ver. Ben bunu satamam, ben
Ya tertemiz araba, daha ne istiyorsunuz? Herkes bunu arıyor zaten.
Evet.
alamam. Yapamam, yapamıyorum, yapamıyorum. Bu olması lazım. Bir yerde bir şey.
Anlaşıldı. Siz kafadan kırıksınız. Buraya da dalga geçmeye gelmişsiniz.
Ya yok. Ne dalgası? Ciddiye alacağız biz.
En azından bir çiz, çizik olsaydı. He, ablacığım ben sen böyle bir çiziktir versen bunu böyle de.
Aynen.
Ben bütün masrafı karşılarım sonra be ablacığım. Ben o zaman alırım ben bu arabayı be.
Ay psikopatlar, tamam gidelim arabayı noterde üstünüze alın. Sonra çiziyor musunuz, hasar mı veriyorsunuz, lastik mi patlatıyorsunuz, boya mı yapıyorsunuz, ne yapıyorsanız da yapın.
Aa, biz bu şartlarda bu arabayı alamayız.
Alamayız.
Alamadık. Aa, bu kamyon kimin?
Babamın iş arabası o.
Peki kızım, bunun değişen boyası kaportası var mı bu arabanın?
Aa, onun değişmeyen bir şey mi var? Geçen gün de yan yattı zaten.
Oley, kendimize göre bir araba bulduk. Satılık mı bu araba?
<laughs> Maalesef iş arabası o lazım.
Of ya, gitti güzelim arabam. Ama dur ya, senin araba çizeceğim ben.
Aynen.
Of ya, yetişemedim. Yani sanki her kadının arabası hasarlı da biz kadınlar aslında daha güzel araba kullanıyoruz. Ama magandaların teki ya trafikte ya gerçekte böyle gidip çizittirip. Neyse. Allah.